4 sene önce çarşımız merkez, aşağı merkez. İstediğimiz gibi çalışıyordu. Fakat marketler açılınca %80 alışverişimizi marketler götürdü. Kaldı %20'si elimizde. %20'sinde bir ezim adamlar dolmuşa dolduruyor yiyecekleri, her türlü eşyaları dolduruyor, köylere getiriyor. Köylere, evlerin önüne kadar götürüyor adamlara. Orada verirler gerek veresiye gerek peşin, devirsin gidip alıyorlar. Ha bizim için iyi oldu. Niye? Aşağıya gelip boşuna durmuyor. Dükkanımızın önü açık. Fakat bir taraftan da gelmelerini engelledi. Ha kaldı köy dolmuşları. Köy dolmuşları da buraya geliyordu kardeşlere. İçinde kaç adam geliyse onlar bizden alışveriş ediyor. Onlar da köy dolmuşları için o şüpindeki gençler imza toplamışlar. Belediyeye götürmüşler. Belediye de valiye göndermiş kendileri. Vali Bey de o buraya gelen köy dolmuşlarını yasaklamış. Şimdi ne yapıyorlar? Köylüler geliyorlar benzinliğin önünde iniyorlar. Şu timi arabaları geliyor. Adamlar bu tarafa geliyor. Akmasa damlıyor. Yani alışverişimiz eski gibi değil.
Esnaf olarak, kendim bir esnafım. Esnafın ağzıyla ancak konuşabilir. Kendim esnaf olarak ancak bu şekilde kendimizi ifade. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş ki, kimse yalan söyleyen hiçbir kimse bizim ümmetimizden, bizden değildir. Aldatma hiledir. Hile zaten bizim dinimizde yeri olmayan bir şey. Haksız bir kazanç haramdır. Bunlar zaten dinimizde temel, direktmen ilk yerden yasaklanan, men edilen şeyler. Yani benim söyleyeceklerim şey bu kadar. Yani ahilik gelince ya bir Müslüman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Onun yolundan gidersek zaten hiçbir sorunumuz kalmaz. Rabbim cümlemizi Peygamber Efendimizin yolundan gitmeye nasip eylesin.
Büyükşehir Belediye olacağız, büyüyeceğiz, herkes büyüyecek, herkes müreffeh bir hayata sahip olacak diye böyle bir yaygara kopartıldı birkaç yıldan bu yana. Büyükşehir oluyoruz. Aslında bize değişen bir şey yok. Biz aynı insanlarız. Satışımız aynı, alım gücümüz aynı. Fakat bize burada yüklenen vergiler, bizim satışımızda, alışımızda, tükettiğimizde bizim hem satıcılarda hem de alıcılarda, hem üreticilerde hem tüketicilerde Alınacak, çalınacak vergi artıyor. Yoksa büyük şehir olmanın bize şu anda bir getirisi yok. Bir de Urfa'nın büyük şehir olmasını neye dayandırarak büyük şehir yapıyor? Yani biz buradaki bu toplumun kültürel yapısı, bu toplumun gelişmişliği, bu gerçekten büyük bir şehir midir? Yani acaba biz büyük bir köy müyüz, büyük bir şehir miyiz? Yani bu soruların bir kendi kendimize de sormalıyız. Kim bizi büyük şehir yapıyor? Niçin büyük şehir yapıyor? Bu bizim halkın lehine midir? Bizim faydamıza mıdır? Ben şüpheleniyorum bu konuda. Yani burada içim rahat değil. Yani bana bu çay ocağına yüklenecek verginin daha artacağını ben düşünüyorum yani. Yani biz küçük şehirken, yani bir şehirken ödediğimiz vergi belki daha azdı. Götürü usulü vardı. Şu anda gerçek kişi olacağız. Mükellef olacağız. Vergi mükellef olacağız ve kat kat bize binecek, vergi binecek yani.